Evet, hatırlıyorsunuz ki biz bu mutfağı altı yedi ay bekledik. Doğal olarak ben bunu birkaç kez paylaşırım. Ee, kolay kolay ayrılamıyoruz mutfaktan. Ara ara gelip bakıyoruz ne güzel oldu, ne güzel oldu deyip kendi kendimize nazar değdireceğiz gerçekten yine. Şimdi mutfakta hangi işlerimiz kaldı? Artık ufak tefek işler kaldı. Bir onları anlatayım. Der, e, fayansları yaptık. Fayansların derzi için bekliyoruz. Çünkü şöyle çok ufak e, birkaç tane e, tam yerine oturmamış fayansımız var. Bunları ufacık olduğu için şuradan kesip çıkarıp arkasına e, yine işte yapıştırıcısını yapıp koyacağız ve yine kırk sekiz saat falan beklemek gerekiyor. Bir tık birkaç bunlar var birkaç tane yerinde. Onları çıkarıp yapmamız gerekiyor. Ee, sonrasında şuraya bir çıta gibi bir şey bulup bu kısmı kapatacağız. Çünkü burada bir eğim var böyle tam olmadığı için e, boyutu. Bunu e, dolabı eğimli yapmaktansa fayans eğimli oldu doğal olarak. Oraya ufak bir çıta gibi bir şey bulup onunla kapatacağız. İlk işimiz bu.